Merhum Kerem Başol kardeşimiz bir kaza sonucu aramızdan ayrıldı. Cenab-ı Hak ailesine, yakınlarına, sevenlerine sabrı cemil. Haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Kalu inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Mekanlarını cennet bahçelerinden bir bahçe eyle ya Rabbi. Cehennem çukuru olmaktan hıfz muhafaza eyle ya Rabbi. Verecek evlatlar yetiştirebilmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Amin ya mu'in.
Allahu Ekber.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. El Fatiha.
Yani yalan yanlış yalanlar söylüyorlar. Yok uyumuş, yok viraja hızlı girmiş, alakası yok. Arabanın arızası varmış. Mesajlı elimde. Yani gerçekten çok üzgünüm. Yani benim kardeşim de gitti. Vefat edenler de oldu. Bütün ailelerden gerçekten çok çok özür dilerim. Yani diyecek kelimem yok. Zor duruyorum ayakta. Benim bu kardeşim, baba ayrı, ana bir. Üvey kardeşim.
Ama yakındınız.
Çok benim yanımda büyüdü. Benim elimde büyüdü. Ben baktım buna.
Peki e, şey iddiası da var. Ya başka bir se- seferden gelip mi yola çıktı? Arkadaşın yerine gitmiş ya. O nedir abi?
Hayır. Araba yani şöyle bir şey. Ee, şu görüntüyü görebilirseniz, görebilirsiniz. Yazı var, mesaj var. Saati de var.
Evet.
Buyurun.
Arabanın arızalı olduğunu mu iddia ediyor size? Ne yazıyor?
Araba, arabanın arızalı olduğunu iddia ediyor. Okuyabiliyorsanız, görebiliyorsanız. Bir uyuyan bir kimse kırk beş metre frene kırk, ben kırk beş komutanımla valiyle görüştüm. kırk beş metre diyor. kırk beş metre frene basarım.
Benim yanımda kardeşimi aradı. Gel işte abi dedi çok yorgun dedi. Yola gidemem dedi. Gel dedi bir başka o dedi rahatsız dedi. Sana dedi başka ehliyet geçiririz oradan dedi. Arabayı dedi sen kullanırsın dedi. Çocuğu o şekilde yorgun hargın uykusuz tekrar yola çevirdiler. Abi gideyim mi dedi. Gitme oğlum dedim. Abi dedi ya işime dedi son verirlerse dedi. Ben dedi ne yaparım dedi.
O şekilde de mecbur kaldı, gitmek zorunda.
Peki e, başka bir yerden mi gelmişti o gün?
Yoldan gelmişti, duşunu falan almıştı. Pantolonunu terziye vermişti. Telefon Telefonu yok ortada. Ortalıklarda yok kardeşimin.
Şu anda bulamıyoruz. Çalıyor.
Aslında telefonda çok önemli şeyler de var. Hep kaydettim abi telefonuma dedi. Telefon çalıyor ama ortalıklarda yok telefon. Her tüm eşyalarını aldık ama telefonunu alamadık ne hikmetse.
Peki
Jandarma tüm eşyaları var ama bir telefon yok ortada. Jandarma bile olay yerinde telefonunu bulamıyor. Ve
nereden gelmişti abi yolda çıkmadan önce?
zaten Balıkesir İzmir hattı çalışıyor. Şey Zonguldak İzmir hattı çalışıyor zaten.
Yani kaç yani
İzmir Zonguldak İzmir İzmir Zonguldak geliyor.
on iki saatlik yoldan gelmişti.
on iki saatten geliyor. Ki Türk Telekom'un kabloları olmasaymış bir iki takla atıp durma şansı varmış. O kabloya